Geçer not vermediğine de kalır not verin.
Hocam, Cuma suresi 5.
Eyvallah.
ayette bir kısa dokunuş rica edeceğim sizden. Bu soğukkanlılıkla bunu anlamak istiyorum. Tevrat'ı ya da kitabı diyelim.
Kitabı diyelim.
Evet.
Eyvallah.
Taşıma sorumluluğu kendilerine verilip de sorumluluğunun gereğini yerine getirmeyenlerin durumu, kitaplar yüklenmiş eşeğin durumu gibidir.
Eşek.
Parantezi atladım mealde. Kitapla eşek arasındaki ilişki nedir?
Efendim, kitapla eşek arasındaki ilişki şudur. Eşek sırtındakinin taş mı, zibil mi, çöp mü, kitap mı, altın mı, toprak mı, demir mi, bakır mı olduğunu bilmez. Eşek sırtındakini sadece yük olarak algılar.
Güzel, tamam.
Eşeğin farkı bu. Peki kitaba eşek gibi davranan, kitaba eşek gibi davranan esasında kitabın içindedir değer, anlam. Anlam orada. Çünkü hayat o anlamın içinden gelecek size.
Yani bu mübarek mahluktan eşeğin hakkını yemeyelim.
Evet.
Biz
Hayır, eşeğin hakkını yemeyelim. Evet.
Kur'an'ı, yani o kitabı, taşıdığı kitabı,
Eşeğin eşekliği suç değildir.
evet.
Eşeğin eşekliği ayıp değildir. İnsanın eşekliği ayıptır.
Evet. Benim böyle bir sözüm var hocam, tam yeridir. <laughs> Evet. Eşeğin eşekliği, eşeğin adamlığıdır.
Eyvallah. Abi, tabii.
Adamın eşekliği, eşekliğidir.
Tabii.
Evet.
Şimdi burada aslında kitabıma karşı eşeklik yapmayın diyor.
Adamken eşek olmak. Evet. Eşek, yani eşekten taşıdığı kitaba bir anlam yükleme beklemiyoruz.
Aynen öyle.
Ya da onun
Anlamasını da beklemiyoruz. Ha, Nasrettin Hoca okutmuş gerçi de o okumamış, arpayı aramış. O ayrı.
herhalde bunu tefsir etmiş olmalı mübarek hocamız.
<laughs> Doğrudur.
Bu yani Cuma suresi.
Boş konuşmaz.
Ha. Şimdi Kur'an'ı içinde anlam barındıran, anlam barındırdığı için bir okuma sorumluluğu yükleyen bir kitap olarak görmediğimizde ya da herhangi bir kitabı, bizim demek ki onunla aramızdaki ilişki kitapla eşek arasındaki ilişkinin aynısı.
Eyvallah. Aynen öyle. Aynen öyle.
Fiziksel temas var sadece.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu böyle hüve hüve.
Tamam.
Evet.
Ben bu kadar dedim.
Bu kadar. Benden de bu kadar.
Eyvallah.